Hazır pizzalara meydan okuyan, dakikalar içinde sofranıza gelecek hem lezzetli hem de kendi kontrolünüzdeki bir pizza yapmak ister misiniz? Bu tarifin tüm detayları, püf noktaları ve besin değerleri videonun açıklama kısmında sizi bekliyor. Bugün bir tane yumurtayı çırpma kabımıza alarak başlıyoruz. Üzerine yarım çay bardağı süt ve 2 yemek kaşığı sıvı yağ ekliyoruz. Yumurtanın proteinleri ve sütün nemi hamurunuza sadece lezzet değil, aynı zamanda o esnek ve yoğrulabilir dokuyu da kazandıracak. Ardından 3 fincan un, 1 çay kaşığı tuz ve yarım çay kaşığı toz şekerimizi ekleyelim. Toz şeker, hamurunuzun renginin daha güzel kızarmasına yardımcı olurken, aynı zamanda kabartma tozunun aktivasyonunu da destekler. Son olarak yarım paket kabartma tozunu ilave ediyoruz. Kabartma tozu, mayalanma sürecini hızlandırarak pizzanıza o hafif, puf puf kıvamı veriyor. Bu malzemeleri güzelce karıştırıp 3. fincan unu azar azar ekleyerek yumuşak, hafiften ele yapışan bir hamur elde edelim. Unun kalitesine ve nem oranına göre miktarı değişebilir. Bu yüzden kontrollü eklemek önemli. Hamurunuz fazla yapışırsa hafifçe zeytinyağı ile toparlayabilirsiniz. Bu hamurun dokusunu daha da güzelleştirecektir. Hamurumuzu dilediğiniz pişirme yüzeyine, ister tandıra, ister fırın tepsinize, ister tavaya elinizle veya merdane yardımıyla yayın. Şimdi pizzamızın lezzetini katlayacak sosuna geçelim. Hazır domates sosunuzun içine yarım çay kaşığı karabiber, 1 yemek kaşığı kekik, yarım çay kaşığı tuz ve çok az sıvı yağ ekleyip karıştırın. Kekik, antioksidan içeriğiyle sadece aromatik bir tat katmakla kalmaz, aynı zamanda pizzanıza Akdeniz ruhunu da taşır. Bu enfes sosu hamurunuzun üzerine eşitçe yayın. İlk kat kaşar rendesini serpiştirdikten sonra damak zevkinize göre sucuk dilimleri, mantar, yeşil biber ve domates dilimlerini ekleyin. Malzemelerinizi dilediğiniz gibi çeşitlendirebilirsiniz. Son olarak malzemelerin üzerini tekrar bolca kaşar rendesiyle kaplayıp pizzanızı tandırınızda, fırınınızda ya da tavanızda altı ve üstü güzelce kızarana dek pişirin. İncecik hamuru ve bol malzemeleriyle bu ev yapımı pizza gerçekten bir lezzet şöleni. Ancak lezzet pusulası olarak bazı önemli hatırlatmalarımız var. Özellikle diyabet hastaları için rafine un ve şeker miktarına dikkat etmek önemlidir. Tam buğday unu gibi daha lifli alternatifler veya şeker miktarını azaltmak kan şekeri dengesi açısından daha sağlıklı bir tercih olabilir. Yüksek tansiyonu olanlar ve hamileler için sucuk gibi işlenmiş etlerin tüketimini sınırlamak veya yerine daha az tuzlu ve işlenmiş protein kaynakları tercih etmek çok önemli. Sucuk gibi ürünlerdeki yüksek sodyum ve doymuş yağ oranlarına lütfen dikkat edin. Özellikle hamilelikte gıda güvenliği ve işlenmiş et tüketimi konusunda doktorunuza veya diyetisyeninize danışmanız hayati önem taşır. Kaşar peyniri yerine lor veya ricotta gibi daha hafif peynirler tercih ederek yağ ve kalori alımınızı dengeleyebilirsiniz. Bu lezzeti denerseniz yorumlarınızı bizimle paylaşmayı ve daha fazlası için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Unutmayın, mutfakta lezzetle bilimi buluşturmak, tabağınıza sağlık katmaktır. Bir sonraki tarifimizde sofralarınızı şenlendirmeye devam etmek üzere sağlıkla ve afiyetle kalın.